Şimdi ben ne bekliyorum biliyor musun?
Ne?
Bir, en yakınlarını al. Karşına. Fenerbahçe TV. Sağ tarafına Acun Ilıcalı'yı koy.
Evet.
Sol tarafına Hamdi Akın'ı koy. Çık bu camiye şampiyonluk sözü ver. Hadi görelim. Hadi. Yapabiliyor musun bunu?
Şampiyonluk sözü verdikçe şampiyon olamıyoruz.
Ben bunu şimdi 8 puan gerideyken demiyorum. Sezon başında dedim. Hadi çık ver. Aziz Yıldırım ne dedi seçimde? Şampiyon yapacağım ilk sene. Veremezsem istifa edeceğim. Sen de de. Hadi. 72 yaşındaki adam kadar olamıyor musunuz? Büyük geliyoruz. Fenerbahçe sen çok yaşa bağırıyordun Acun Ilıcalı. Canlı veda kötü de bir sesi var.
Yıldız kadro kuruyordu.
He.
Tabii rüya kadro.
72 yaşında adam çıktı dedi ki kongrede. Şampiyonluk sözü veriyorum ilk sene. Yapamadığım gün ertesi gün istifa edeceğim. Çık sen dedi. Hadi bekliyorum. En yakınlarında sana şak şak yapsın. Ben de burada alkışlamazsam adam değilim. Sen mertsin diyeceğim.
Her türlü alkışlarız.
Bu yönetim kurulu mert diyeceğim. Helal olsun bak. Bunlar sözünde yemez diyeceğim. Hadi göreyim.
O zaman her türlü alkışlanır.
Versene. Bana Talisca'yı alacağız. Bak bunları geç. Bunları geç. Bunları neden yaptığınızı bu taraftar da biliyor. Bu puan kayıpları olmasa transferde de başka şekillere girerdiniz. Daha Talisca bitti mi bitmedi mi ona da bakacağız.
Göreceğiz daha o konuda hiç net bir şey yok.
Hakan Gündoğar'la falan filan. Ben Arap medyasına İtalyan menajer muhabiri haber yaptıran Araplara da yaptırır.
Yani arasında hiçbir de bir fark da olmaz.
Heh.